Gülşan kahvaltıyı hazırlarken Mustafa villanın bahçesine çıktı. Biraz denizi izledikten sonra evin çevresini dolaşırken bahçedeki gülleri gördü ve bir tane koparıp içeri girmek üzere kapının önüne geldi. Bu sırada kendisini izlemekte olan bir adamı fark etti. Büyük bir olasılıkla bu adam sitenin kapıcısı, bahçıvanı ya da bekçisiydi. Umursamayıp içeri girdi. Mustafa güzel sevgilisine gülü verirken dışarıda gördüğü kişiden söz etti. Sofraya oturup bir güzel doyurdular karınlarını. Bir yandan yediler, bir yandan uzun uzun konuştular. Akşama doğru beraber dışarı çıkıp Sari şehrini gezip alışveriş ettiler. Dönerken kaldıkları villaya çok yakın bir markete girip içecek soğuk bir şeyler aldılar. Eve girdiklerinde akşam saat sekizi geçmişti. Mustafa elindeki poşetleri masanın üzerine bırakırken "Gördün mü?" dedi. "Öğlen sana söz ettiğim adam az önce yandaki boş villanın önündeydi." Gülşan pencereye koşup perdeyi araladı. Aynı adamı arkasını dönmüş giderken gördü. "Merak edecek bir şey yok aşkım. Sanırım sitenin bekçisi. Yan villanın sahibi yok ya, büyük bir olasılıkla orayı kontrole geldi." Bu durumu fazla önemsemeyip birlikte akşam yemeğini yediler. Akşam saat dokuzu geçmişti. Gülşan Mustafa'ya sarılarak "Hadi şimdi banyoya gir. Hem duş al hem de sakallarını tıraş et. Ama hemen çıkma." "Peki," dedi yakışıklı genç. Mustafa banyodan çıktığında gözlerine inanamadı. Gülşan on beş yirmi tane küçük mum yakıp evin içinde her yere koymuştu. Masanın üstünde meyve tabağı ve soğuk içecekler vardı. Salondaki koltukların ve yatak odasındaki yatağın üzerine de güller vardı.
Aynı güllerden salondaki üstünde meyve tabağının olduğu masanın üzerine de serpiştirmişti. Işıkları söndürmüş ve perdeleri tamamen kapatmıştı. Güzel kızın üzerinde ise kırmızı siyah seksi bir gecelik vardı. Elleriyle bedenini kapatmaya çalışan esmer güzeli, "Ya bakmasana," dedi utanarak. Mustafa bu güzelliği daha iyi görebilmek için ışığı açmaya yeltendi. Gülşan onun elini tutarak "Hayır," dedi. "Neden?" diye sordu yakışıklı Türk. "Olmaz, beni böyle görme. Utanıyorum." "Peki ben görmeyeceksem kimin için bütün bunlar?" Güzel kız Mustafa'nın daha fazla soru sormasına izin vermedi. Önce sol elinin işaret parmağı ile yakışıklı gencin dudağını kapayarak onu susturdu. Sonra yavaşça parmağını çekerken dudaklarını yaklaştırdı. Gözleri kapalı uzunca öpüştükten sonra "İşte böyle," dedi Gülşan. "Seninle böyle, yavaş yavaş, tadını çıkara çıkara, hissede hissede sevişmek istiyorum." Esmer güzel bir yandan Mustafa'nın boynuna, omzuna, göğsüne öpücükler konduruyor, bir yandan da kısa kısa konuşuyordu. Seni sadece gözlerimle görmek, kulaklarımla duymak, tenimle hissetmek istemiyorum. Seni gönül gözümle görmek, ruhumla duymak ve hissetmek istiyorum. Bırak bedenimiz bedenimizle oynaşırken ruhlarımız sevişsin. Hiçbir şey düşünmeyelim. Her şeyi unutalım. Bu dünyaya ait ne varsa bu dünyada bırakalım. Gel seninle bir süreliğine Nirvana'ya ulaşalım.